Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerdeyiz. Muhabbet Vadisi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu ara abone olma olayları arttı falan. Ben de tekrardan video çekmeye karar verdim. Video çekmeye neden ara verdikle başlayayım konuya. YouTube'a neden ara verdik? Video başlığı büyük ihtimal bu şekilde olacak. Ee, siz de kanala en baştan tekrardan abone olabilirsiniz. Tekrardan gün arası, gün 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 video atmaya çalışacağım. Biraz kamerayı unutmuşuz hani konuşmayı. Şu şekilde oldu. Kümesimize önce bir tüy problemi geldi. Şu şekilde kuş yavrularımızın hepsi şu şekilde çıktı. Şu an flash açamıyorum, şarjım biraz az. Şöyle kuyruksuz, kanatsız çıktılar. Sonra kalanlarını şu şekilde topladık. Şöyle kamerayı güzelce tutayım. Ve kalanları şöyle güzelce topladık. Bayağı iyileştiler. O da iyileşiyor. Ardından da bir ishal vurdu arkadaşlar. Şu kuşumuz, albinomuz hala ishal. İshal devam ediyor. Yaklaşık e, videolardan hatırlıyorsunuz ki on sekiz yavrumuz olması gerekiyordu. dört tane de çapkınların, beş tane çapkının yavrusuyla beraber yaklaşık yirmi üç yavru almamız gerekiyordu. E, biz bu süreçte yaklaşık on üç tane yavrumuzu kaybettik. E, ishal kısmına çapkının yavruları ishalden kaybettik. Çapkının sadece bir tane şu yeşil yavrusu hayatta kaldı. Şöyle tam gözükmüyor. İlerleyen videolarda daha iyi görürsünüz. E, şu şarj olayını hallettiğim zaman, tekrar video çektiğim zaman, bu video ne zaman gelir bilmiyorum zaten. Şu an tarihi vermeyeceğim. Ee, bu şekilde video çekmeye o yüzden ara verdik. İshal vurdu. Şimdi biz bu durumlarda önce müdahale edemedik. Tam toplayamadık. Bir gün video çekmeye geldiğimde ishaldeyken üç tane bunların yavrularına rahmetli olmuştu. Zaten bayağı bir ara verdik. Neredeyse bir, bir aya yakın. Yeni yumurtlamalar gerçekleşti. Zaten kümesleri de. Bundan sonra bir genel video durum videosu çekerim şarjım kalırsa. Orada görürsünüz. Ama folukları şey flash olmayacak. Ya gene de konuyu ben toparlarım, anlatırım size o şekilde. Genel durum videosunda, üretimhane genel durum videosunda iki, iki video olarak buradan çıkartmaya çalışacağım. Bu şarjda. Şu an şarjım kaç olduğunu bilmiyorum. yüzde yedi veya yüzde sekizdir. Şöyle bakabiliyor muyum? yüzde altı şarjım varmış. İkisi de değil. Bu şekilde arkadaşlar, zaten büyük ihtimal yüzde ikiden sonra şarj, video çekmeme izin vermeyecek. Ya da kaçtan sonra izin vermeyecek bilmiyorum. Şu an video çekebiliyorum bu şekilde. Ee, <clears throat> bu yavrularımız tüye girdiler. Artık şey yaptık. İşte bir tane bir çift de burada var. Bunlar artık dört aylık oldular biliyorsunuz. Onları da yan yana koyduk. Yalandan bir folluk koyduk. Bu düzgün folluk alınacak. Sonra Zaza'yı da bu dişiye uygun gördük. O dişi de yerden kalkmama inatçı bir dişi. Zaza'yı da o dişiye uygun gördük. O da yavrularımızın arasında. O on yavruya on iki sattık. Bir verdik. on bir. on bir. Arkadaşlar yirmi üç yavrudan on bir yavru kurtarmışız.
on iki tane elimizde kalmış. Yani on iki tanesini rahmetli oldu kuşların. Ya zaten dört tanesi on iki tanesinin çapkının yavrularıydı. dört tanesi buradan rahmetli oldu. Yani yanlış hatırlamıyorsam iki tane Memati'den, bir tane Fatma'dan rahmetli verdik. O süre zarfında. Albinolarımızın hepsi kurtuldu. Eğer bu arkadaşımızı kaybetmezsek. Ee, bu süre zarfında bir tane de fazladan rahmetlimiz, şu anda gördüğünüz üzere tüysüz bir muhabbet kuşumuz vardı. Fransız tüy hastalığına yakalanmış. O French tüy hastalığından da bahsedeceğim. Onun fotoğrafları falanla beraber. Bu konu, o konu da kafamda var. Bu French tüy hastalığı olayından. Sonra Salih abimin üretimhanesinde çok yüksek videolar gelecek. Çünkü orada Leswing'ler falan geldi. Hani yavrulardan falan yeni takımlar yaptık. otuz, otuz, otuz takıma falan çıktık. Bayağı orayı toparlandı orası. Orada güzel videolar gelecek sizlere. Bu da işte yandan işte niye YouTube ara verdik videosu olarak bir gelsin, durumu anlatayım size. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bu yollar buraya çıktı. İşte burası da üretimhane bayağı değişecek. Toparlanacak buraları. Şimdilik böyle idare ediyoruz. Yani sular gördüğünüz gibi şu an sular ilaçlı. Artık biz de bu ilaç kullanmaya, vitamin kullanmaya geçtik. Şu gördüğünüz gibi böyle bunların hepsi ilaçlı çiftlerinkileri. Bunlarınkinde şey vardı, B vitamini vardı. Şurada ilaçlarım var. Ben marka göstermeyeyim. Şöyle güneş görmüyor şekilde üç dört tane ilaç var. Bunlar böyle marka göstermeyelim. Ne olur ne olmaz. Telif yemeyelim markadan. Şöyle koyayım bunları. Böyle ilaçlar var. Ben bilen biliyordur bu markaları. İşte B vitamini var, S vitamini var. Şöyle göstersem marka gözükmeyebilir herhalde. Şöyle. Burada bir S, E, B vitamini var. Bu tüy için. Sonra aynı şekilde bu bir tane var tüy, tüy için. Bunları da arttıracağız şimdi. Pro vitaminlerden alacağız. Multivitamin, pro vitamin bunlar gelecek kümese. Bir de böyle A D C falan var. Bu çiftleşme dönemi için A D C'ler, diğerleri tüy için, yavrular için. Bu da çiftleşme dönemi için de E vitamini olan. Bu E vitamini işte Nazlı için aldık. Şimdi olaya gelelim. Pamuk gördüğünüz gibi çapkının yanında. Nazlı da burada. Nazlı'nın yavruları öldükten sonra ishal misal muhabbeti Nazlı'la çapkını bir süre ayırdık. Onlarda da aynı rahatsızlık var mı yok mu diye baktık. Sonrasında e, Pamuk'la bizim dayı yumurta yapmadılar. Uzun bir süre durdular. Sonra dedik o zaman bakalım Nazlı'dan var, Pamuk'tan var sıkıntı. Şey, Halo'dan var, Pamuk'tan var sıkıntı. Nazlı'nın yanına haloya attık ve şu an ilk yumurtlama gerçekleşti herhalde. Şöyle aynen bir tane yumurtaları var. Zaten genel durum videosunda ondan da bahsederim. Bu şekilde. O yüzden video çekmeye ara verdik. Şimdi geri döneceğiz. Şimdi burası biraz pis gibi gelebilir. Biraz yavrulara da kuşlara falan ulaştı bir de Ramazan zor oluyor ama bayağı gene çok kadar da pis değil. Ha, daha dün alttan bokları aldık. Şöyle bokları aldım. Şu altlarında yem dökülüyor arkadaşlar bunların. Yerden yem yediği için dişi yem döküyorum yere. Takılmayın ona o yüzden. Bu da kendi yem döküyor. Diğerleri temiz zaten. Temizledim diğerlerini. Şöyle baktığımız zaman. Aa, tatlılardaki o bok şeyleri de arkadaşlar e, yıkadığım zaman şey yapmayı unuttum. Spatula ile kazımayı unuttum. Kazımadığım için kaldı. O yüzden onlar da şu an yerde asfalt gibi duruyorlar. Bir dahakine onları da kazacağız.
Bu şekilde yemlikler, memlikler dolu gene. Sularımız falan. Günlük ilgilenmemizi standart olarak yapıyoruz zaten. Bu şekilde kapatayım. Ben şarjın yettiği kadarıyla da genel durumunuzu çekeyim. Siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha canlı, daha güzel videolarla sizlerle olacağız. Çok güzel bir video listesi yaptım. İnşallah bütün videoları çekebilirim. Böyle bir aylık bir liste yaptım arkadaşlar. Full bilgi içerikli hani. Böyle günlük değil yani, yavrular genel durum falan değil. Onlar araya gelecek tabi. Ama gene de böyle bilgi içerikli çok güzel bir liste yaptım. Çünkü yumurta sıkışma videomuz veya atıyorum lutino yavrularımız, lutino videomuz, albino yav-, yavrum videomuz, hani tanıtım videolarımız çok izlendi. Benim zaten döndüren de onlar beni. Şu an hani video paylaştığımdan daha fazla izleniyor son bir haftadır kanal. Hani benim video paylaştığımdan daha fazla izleniyor. Büyük ihtimal ben video paylaşmaya başladıktan sonra bu izlenimler düşecek. Bile bile yine bu topa giriyoruz ama bir deneyeceğiz tekrardan, sizlerleyiz. Gün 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 video atmaya çalışacağız. Buraları daha toparlı bir hale getireceğiz. Derli toplu olacak. Elimizden geleni yapacağız. Görüşmek üzere. Siz kanala olup abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bakın şuradan da bizim Çakır'ı güzel bir fotoğraf yakalayabiliyorum. Yakalayamıyor. Çakır fotoğraf çektirmez kendini. Kapak fotoğrafını da eski fotoğraflardan ayarlarım zaten ben. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.